Agalar selamünaleyküm herkese. Bugün o çok beklenilen kendi skinlerinizi, kendi çıkartmalarınızı, kendi tamamen hayal gücünüze bırakarak kendi modifiyenizi nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Şimdiden abone olup like atan herkese çok teşekkür ederim. Bundan sonra bol bol Truck Simulator Ultimate videoları gelecek zaten. Ee, şimdi dikkat etmeniz birkaç şey var. Onları anlatacağım. Videoyu da zaten çok uzun tutmayacağım. Hemen önemli yerleri anlatıp geçeceğim. Öyle sizi ekranda fazla fazla tutmaya hiç niyetim yok. Yapın direkt. Yapamazsanız yorumlarda yine yazın ama bence iyi dinlerseniz yaparsınız. Yaptığınızda da abi yaptım diye yorum atın. Ben bütün yorumlara bakıyorum zaten. O yüzden ee, yorum atmayı unutmayın. Bir de şey söyleyecektim ben bu arada. Şimdi bu arabanın taslakları var. Bu arabanın taslakları siz nereden bulursunuz diyeceksiniz. Videonun açıklama kısmına Discord'umu bırakacağım. Orada Discord kanalında Truck Simulator Ultimate diye bir bölüm olacak. Oraya atacağım ben beyaz taslağı ve yaptığım bu taslakları eğer siz de kullanmak isterseniz diye oradan da bulabilirsiniz. Hadi şimdi uygulamamıza geçelim ve nasıl yapılıyor onu size göstereyim. Agalar şimdi ben iOS'ta olduğum için PicsArt kullanıyorum. Siz Android'de de PicsArt kullanabilirsiniz istiyorsanız ya da başka bir efekt programı da kullanabiliyorsunuz daha önce kullandığınız varsa. O yüzden yani hiç fark etmiyor gerçekten. Şimdi buraya geliyorum arkadaşlar. Ee, burada şimdi şöyle taslaklar var arkadaşlar. Bu mesela B M W aracımızın B M W aracımızın taslağı. Reklam geldi, Allah'tan açılmadı. Bu B M W aracımızın taslağı arkadaşlar, böyle bomboş. Gerçekten çok basit. Mesela ben kısa bir hemen yapacağım şöyle. Ee, ya da baştan yapalım şöyle. Gelelim Google aramaya. Mesela burada Beşiktaş şey yapmışım. Ee, şöyle geri diyeyim. Mesela ne yapalım arkadaşlar? Hmm, Red Bull P N G yapalım. Red Bull'un mesela şunu indirelim şöyle. Ama bu Red Bull bende vardı be. Red Bull'u indirdim. Yayında indirmiştik. Yayında olan arkadaşlar bilir zaten. Ee, Red Bull Boğa indirelim bir tane. Red Bull Boğa P N G. Aynen bir tane şundan indirelim. Resmi kaydet. Şunu indirmiştik zaten. Başka ne var? Şu boğayı indirdik. Şunu da indirebiliriz. Şu da güzelmiş. Şu boğayı da indirelim şöyle. Siz ne yapmak istiyorsanız onu indirin. Kendiniz zaten ne yapmak istiyorsunuz onu aratın. Ben şu an hani size göstermek için birkaç tane indirdim. Hemen şöyle geri uygulamama geliyorum. Burada mesela altta fotoğraf ekleme yeri var bak. Fotoğraf ekleme yerine geliyorum aga. Mesela burada şu Red Bull logosunu iki tane seçeyim şöyle. Arabanın sağ ve soluna şöyle oturacak şekilde biraz küçülteyim şöyle.
Tamam, çok güzel oldu. Bir tane de şöyle şuraya sıkıştırayım. O dışına taşmıyor değil mi? Taşmıyor. Tamam, taşmamasına dikkat edersiniz aga zaten siz. Biraz daha küçülteyim. Tamamdır, bu iki tane oldu şimdi. Bunu uygula diyorum. Tekrar bir fotoğraf ekliyorum. Kaputa ve arkaya şundan iki tane de daha ekleyeyim. Şöyle şunu şöyle bir kaputa yerleştireyim agalar. Şöyle kasları da açılsın şöyle. Bu böyle kaputumuz da kocaman oldu. Bunu da arkaya koyalım şöyle. Ya da bunu koymayalım ya. Bu şöyle kalsın. Bunu da uygula diyelim şöyle. Fotoğraflar gelelim. Şu boğayı koyalım. Boğayı şöyle şuraya koyalım ki burada güzel durur. Tamam, bu on numara oturdu direkt. Bunu da koyalım. Sonra bir tane daha gelelim şöyle. bir, iki, üç tane Red Bull şişesi alalım. Red Bull şişelerini nereye koyalım? Nereye koyalım? Nereye koyalım? Nereye koyalım? Şöyle bir ön tamponu şöyle şurasına koyalım şöyle. Red Bull sponsor olur mu acaba bize ya? <laughs> Şöyle aşağı, yukarı, şöyle. Şöyle bir tane daha koyduk. Ondan sonra bir tane de şuraya şöyle kocaman arka arabanın arka tamponuna doğru koyalım. Plakanın olduğu yere. Şimdi bunu da koyduk diyelim. Şöyle kısaca yaptık diyelim. Mesela örnek veriyorum. Siz şekil mi yapmak istiyorsunuz? Mesela buradan şöyle bir uygula diyeyim. Uygula dedikten sonra hmm, şey var arkadaşlar. Fırça diyeyim. Fırçadan şöyle seç diyeyim. Mesela Red Bull ne, mavi mi yapalım? Şöyle bir tane mavi yapalım. Şöyle arkadaşlar arabanızı şöyle şöyle bir şekil verdik. Hatta dur geri diyeyim. Şöyle bir şekil verdik. Aynı şekilde buradan. Şöyle şöyle e, şöyle verelim diyelim. Dur, sonuncusu güzel olmadı, şu son ikisi. Şöyle bir çizgi. Şöyle bir çizgi. Ondan sonra hmm, başka ne yapalım? Faz, faz, fazla ayrıntıya girmeye gerek yok şöyle. Sonraki diyelim. Şunu şöyle kapatayım. Fotoğrafı kaydet diyoruz. Kaydet. Sonra geri ve fotoğraflar diyoruz. Ve şu an tamamlandı. Şimdi oyuna geliyoruz aga. Hemen arkadaşlar şöyle bir garajımıza geliyoruz. Çekicilerim. Oradan B M W'yi seçiyoruz. Çünkü bunu B M W için yaptık. Kişiselleştir. Skinler. Ekle diyoruz. Ee, burada galeriye tıklıyoruz.
Galeriye tıkladıktan sonra burada Red Bull arabamızı yaptık. Bunu seçiyoruz. Seçilen skin, skin altına eklendi diyor. Hemen burada skinlerim diyoruz. Ee, skinler diyoruz pardon. Ve burada en aşağıya seçtiğimizde hop Red Bull aracımız olmuş. Bakın. O arkadan attığım çizikler de mavi çizikler, öndeki çizikler. Kaputu görüyorsunuz arkadaşlar. Kapıda bir boğa koymuştuk. Yanında Red Bull şişesi. Red Bull boğası. Arkaya kocaman bir Red Bull şişesi yapmıştık. Bu bu kadar arkadaşlar. Taslakları dediğim gibi Discord'a atacağım. Discord e, linkini de videonun açıklama kısmına bırakırım. Sizden tek ricam videoyu beğendiyseniz abone olmak. Videoyu beğendiyseniz beğenmek. Hoşunuza gittiyse de abone olmak. Böyle daha çok video atacağım. Diğer videom Tofaş ve Mercedes olacak ayrı ayrı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.